Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Başlattım herhalde şu an. Ee, İhsan abi şu an canlı yayındayız değil mi? Evet. O zaman direkt başlatıyorum. Tam o zaman liderim başlatıyorum ben. Klasik. Evet, Taha Yasir Yöney geldi. Hoş geldin. Şemsettin Sürmeli geldi. Hoş geldin Şemsettin. Ömer Faruk Gültutan geldi. Hoş geldin Ömer Faruk. Zahit Yöney, hoş geldin. Ramazan Çelikel, hoş geldin. Fatih Sönmez, hoş geldin. Ya ne oldu? Hah. Aleykümselam İhsan abi, hoş geldin. Beyza Nur Çelikel, hoş geldin. 4'ü 5 geçe başlatacağım arkadaşlar.
Hemen liderimi ayarlıyorum. Arkadaşlar ney sesi geliyor değil mi? Geliyorsa problem yok.
Şimdi nasıl? Yarışmayı 5 geçe başlatacağım.
12 tane sorumuz var arkadaşlar. 4 şıklı. Genel kültür direkt. Artık daha fazla gelen olacağını düşünmüyorum. Başlatıyorum. Bir gün kaç saniyedir? A 86.000, B 88.600, C 86.400, D şıkkı ise 84.800. Evet, son 25 saniyemiz kaldı. Herkes cevabı versin. Son 10 saniye. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Cevap C şıkkıydı. Yani 86.400. Taha Yasir Yöney ilk bilen kişi, ikinci bilen Zahit Yöney, üçüncü bilen Beyza Çelikel. Sıradaki soruya geçiyorum. Üç büyük dince kutsal sayılan şehir hangisidir? A. Mekke, B. Kudüs, C. Roma, D. İstanbul. Cevabı herkesin bilebileceğini tahmin ediyorum. Son 40 saniye. Son 30 saniye, cevap vermeyen kalmasın arkadaşlar. 20 saniye. Son 5 saniye. Zahit Yöney, teşekkür ederim.
Cevap Kudüs'tü B şıkkı ile. Mekke değildi arkadaşlar. Sıradaki soruya geçiyorum. Taha Yasir Yöney birinciliği hala elinde tutuyor. Zahit Yöney yine ikinciliği elinde tutuyor. Beyza Çelikel de yine üçüncü sırada. Sıradaki soruya geçiyorum. Şimdi hangisi tarihteki Türk devletlerinden biri değildir? A. Avar Kağanlığı, B. Hun İmparatorluğu, C. Emevi Devleti, Denizli şıkkı ise Karahanlı Devleti. Son 30 saniye arkadaşlar. 20 saniye. Son 10 saniye, herkes cevapları işaretlesin. Evet, cevabımız Emevi Devleti'ydi. Yani C şıkkı. Sıradaki soruya geçiyoruz. Hala Taha Yasir Yöney birinci elliği elinde tutuyor. Zahit Yöney hala ikinci ve Şemsettin Sürmeli dördüncülükten üçüncülüğe yükselmiş. Beyza Çelikel üçüncülükten beşinciliğe düşmüş. Geçiyorum sonraki soruya. Dünyanın ilk haritasını çizen ünlü Türk denizcisi kimdir? A. Piri Reis, B. Çaka Bey, C. Fatih Sultan Süleyman, D. Picasso. Zaten cevabı herkesin bildiğini düşünüyorum. Arkadaşlar cevapları yoruma yazmazsak güzel olur.
Son 5 saniye. 4, 3, 2, 1. Cevap Piri Reis'ti zaten. Çok basit bir soru olduğunu düşünüyorum. Sıradaki soruya geçiyorum. Taha Yasir Yöney hala birinci sırada. Zahit Yöney hala ikinci sırada. Şemsettin Sürmeli üçüncü sırada. Beyza Çelikel beşincilikten dördüncülüğe geçmiş. Tebrik ederim. Sonraki soruya geçiyorum. Türk Silahlı Kuvvetleri'nden hangi rütbe daha yüksektir? A. Tuğgeneral, B. Tümgeneral, C. Korgeneral, Denizli şıkkı ise Orgeneral. Bu soru da basit aslında. Bakalım kaç kişi bilebilecek. Son 10 saniye işaretlemeyen varsa. 5, 4, 3, 2, 1. Cevap D şıkkı ile Orgeneral'di. Taha Yasir Yöney hala birinciydi. Zahit Yöney hala ikinci. Şemsettin Sürmeli üçüncü. Beyza Çelikel beşinci sıraya düşmüş. İhsan Hacı Mahmutoğlu dördüncülüğe yükselmiş. İstiklal Marşı hangi yıl yazılmıştır? A. 1918, B. 1919, C. 1920, D. 1921. 40 saniye kaldı arkadaşlar. Pardon arkadaşlar, sağ tarafta başka bir yayın olayı kalmış. Kusura bakmayın.
Evet, son bir kişi işaretlememiş. Son 10 saniye. Evet, herkes işaretledi. Geçiyorum cevaplara. Denizli şıkkı 1921'di. Yani doğru cevap. Taha Yasir Yöney ikinciliğe düşmüş. Zahit Yöney birinciliğe yükselmiş. Şemsettin Sürmeli hala olduğu yeri korumakta. Beyza Çelikel dördüncülüğe yükselmiş ve Muhammed Raşit beşinciliğe yükselmiş. Güzel. Sıradaki soruya geçtim. Türkiye'nin uluslararası telefon kodu aşağıdakilerden hangisidir? A. 90, Bursa 01, C. 49, D. 32. Son 45 saniye, cevaplamayan bir kişi kaldı. Evet, herkes cevapladı. Cevaplara geçiyorum. A yani 90'dı. Geçiyorum sonraki soruya. Zahit Yöney hala birinciliğini korumakta. Taha Yasir Yöney hala ikinci. Şemsettin Sürmeli üçüncü. Gül Tutan ise beşinciliğe yükselmiş. Sıradaki soruya geçiyorum. 1 metre kaç milimetredir? A. 100, B. 1000, C. 10.000, D. 10. İşaretlemeyen bir kişi kaldı. Son 40 saniye. Herkes işaretledi. Cevaplara geçiyorum. Bursa yani 1000'di. Doğru cevap. Zahit Yöney hala birincilik. Taha Yasir Yöney ikincilik. Şemsettin Sürmeli üçüncülük. Ahmet Hunfal ise beşinciliğe yükselmektedir. Sıradaki soruya geçiyorum. Tarihte Türk adıyla kurulan ilk Türk devleti hangisidir? A. Hunlar, B. Hazarlar, C. Göktürkler, D. Osmanlı Devleti.
Evet, işaretlemeyen son bir kişi kaldı ve 30 saniye kaldı. Herkes işaretledi. Sonraki soruya geçiyorum. Cevap Göktürklerdi. Geçiyorum sonraki soruya. Herkes hala olduğu yeri korumakta. Sonraki soruya geçiyorum. İstiklal Marşımızın bestecisi kimdir? A. Mehmet Akif Ersoy, B. Yahya Kemal Beyatlı, C. Zeki Üngör, D. Orhan Kemal. Soruyu dikkatli okuyalım arkadaşlar, yanılmayalım. Son 40 saniye, işaretlemeyen 3 kişi kaldı. Evet. Cevap C şıkkı ile Zeki Üngör'dü. Sonraki soruya geçiyorum. Muhammed Raşit 5. sıraya yükseliyor. Ahmet Unfal 4. sıraya yükseliyor. İlk 3 zaten hala aynı. Güneş sistemindeki hangi gezegen halkalara sahiptir? A. Merkür, B. Venüs, C. Satürn, Denizli, Mars. Son 30 saniye. 3 kişi işaretlememiş. 15 saniye. 3 kişi hala işaretlemedi. 10 saniye. 5, 4, 3, 2, 1. Cevap Satürn'dü. Sonraki soruya geçiyorum. Hala ilk beşimiz hala aynı. Sonraki soruya geçiyorum. Son sorumuz. Türkiye'de 2. Dünya Savaşı yıllarındaki kıtlığın sembolü olan belgenin adı aşağıdakilerden hangisidir? A. Yeşil kart, B. Mavi karne, C. Ekmek karnesi, D. Mürür tezkeresi.
İşaretlemeyen son 4 kişi kalmış. 30 saniye kaldı. 3 kişi. Son 20 saniye. 15. Son 10 saniye. Son kişini de işaretlesin bence. Son kişi işaretlemedi. Cevap C şıkkı ile ekmek karnesiydi arkadaşlar. Yarışmada 3. Şemsettin Sürmeli, 2. Taha Yasir Yöney, birincisi ise tabii ki de Zahit Yöney. Tebrik ederim Zahit Yöney ve ilk üçteki arkadaşları. Elinize sağlık herkesin. Katılan herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki yarışmada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklıca kalın.